Gidin lan! Gidin! Gidin, hepiniz gidin! Gidin! Gelin lan. Alayınız gelin, alayınız gelin. Gelin. Seyrediyor musun? Görüyor musun? Kerpeten Ali'yim ben. Kerpeten Ali. Dağılın. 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 Gördün mü? Baktın mı? Baktın mı? Yaptım. Dediğimi yaptım. Sözümü tuttum. Yendim, herkesi yendim. Bakma artık bana. Bakma. Bakma bana. Tuttum, bakma bana. Bakma bana. Bana bakma artık. Bırak artık beni.
Bırakın! Bırakın dedim. Çıkın, hepiniz çıkın. Ali abi.
Girmeyeceğim. İçeri girmeyeceğim ben Ömer. Girmeyeceğim içeri.
Ali abi, karar senin. Başkasının değil.
Harbiden mi? Doğru mu söylüyorsun Ömer?
Sen istemeden kimse götürmeyecek seni. Ama artık anlatman gerek bana Ali abi. Niye Ali abi? Niye yaptın?
Söz verdim. Çünkü söz verdim kardeşim.
Afiyet olsun beyler. Var mı isteğiniz? Tamam. Canım.
Garson, su getir.
Yavaş çocuk yavaş. Su değil o. Aslan sütü, aslan sütü. Kafaya dikiyor.
Bu ne lan? Hayvana yal mı veriyorsun? Yok mu peynir meynir bir şey?
Şşş! Bak kardeş sen işine. Kafası bozulmuş ufaklığın, bırak içsin.
Parçayı bulmuş. Parçayı bulmuş. Parçacıya gitsen bulamazsın bunu.
Ne gülüyorsunuz lan?
Oğlum bak işte işine ya. Bulaşma. Hadi oğlum.
Oğlum deyip durma lan. Babam mısın lan sen? Babam mısın sen?
Ali! Ne oluyor abisi? Ne yaptın sen yine?
Oh be Tuncay. Al şu kardeşini ya. Al götür şunu. Zaten fazla içti.
Ne oluyor oğlum? Barut gibi tüttün yine. Babam da evde bir tuhaf. Ağzını bıçak açmıyor. Dünyası yıkılmış adamın. Ali, sen mi bir şey yaptın?
Ulan ağzını yüzünü lan senin. Gülme demedim mi lan?
Aa, yeter, ayıp oluyor artık ama ha.
Ayıp olacak da ne olacak lan çocuk?
Yapmayın abi, çocuk da.
Lan bırakın lan! Bırakın lan! Bırakın lan abimi! Bırakın lan! Geç şuraya! Geç lan!
Yaktın lan yine beni. Ah. Sok şunu yerine. Dua et birini vurmadın. Gerzek kovboy.
Buyurun beyler, afiyet olsun. Var mı isteğiniz başka? Tamam oğlum, korkma geçti. Oğlum. Oğlum.
Oğlum! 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 Allah'ım oğlum! Oğlum! Oğlum Allah'ım Allah'ım oğlum geldi. Allah'ım! Allah'ım!
Ne oluyor burada?
Allah'ım olamaz! Olamaz Allah'ım!
Ben yaptım. Ben sıktım silahı. Duydunuz mu? Kimseye bir şey söylemeyeceksiniz. Geldim buraya, sarhoş oldum. Silah havaya sıktım. Duydunuz mu? Kimseye bir şey söylemeyeceksiniz. Duydunuz mu? Oğlum. Ali. Ali. Bu gece sen yoktun burada. Buraya hiç gelmedin. Tamam mı oğlum? Bak. Al o parayı. Gideceğim buradan. İstanbul'a gideceğim. Bir daha da geri dönmeyeceğim. Ben çocuğun babasıyla konuşurum. Duydun mu beni? Ali. Ali'm git buradan. Bak ama bana bir söz ver. Tamam mı? Ben hapisten çıkınca yanıma geleceksin. Tamam mı? Ama dimdik, çakı gibi. Bu tulumu çıkaracaksın. Okulunu bitireceğim. İş güç sahibi olacağım. Bana o tekneyi alacaksın. Tamam mı oğlum? Adam gibi adam olacaksın. Ali. Söz ver oğlum, söz ver. Hani, hani bu sabah bir şey sormuştun bana. Öylesin oğlum. Sen benim en sevdiğim oğlumsun. Şimdi söz ver bana oğlum. Babanı gururlandıracaksın. Tamam mı? O günler gelecek. Söz ver bana oğlum. Söz ver bana.
Baba söz. Baba söz.
Ali abi.
Ali! Ali!
Bakma. Bakma bana. Bakma.
Utanç, gizlediğimiz en büyük sırdır.